Merhaba arkadaşlar, CarterFrooz ben. HomekoWorld'un altıncı ayındayız. Bu benim ikinci videom. Çekişim ilkini beceremedim. Umarım bu sefer ses tonundan dolayı hiçbir şey yaşamam. Çünkü çok fazla yankı yapıyor. Heyecanıma da yenik düşebilirim. Bu konuda kusura bakmayın. Yani ilerleyen zamanlarda daha düzgün olacağını garanti edemiyorum, yine şüpheli. Şimdi şundan bahsedeceğim. Bugün, yani aranızda belki bilmeyenler vardır. iki bin on birden beri hizmet sunan bir yönetici var karşımızda. Yöneticiler var daha doğrusu. Şimdi oyunun altıncı ayındayız. on dokuz Nisan'da yanlış hatırlamıyorsam yeni akademimiz var. Bu akademide ne, yani merak edenler oluyor. Yayındayken de genellikle soruluyor. Yani ne olduğu soruluyor. Ya bir haftalık veya on günlük süreç. Eğer ki belki sürpriz oluyor, bazen bir on dört gün oluyor ki bu bir kere oldu Ramazan'a özel. Yeni başlayan arkadaşların bize yetişebilmesi, yeni oyunculara yetişebilmesi için sağlanan bir imkan. Daha doğrusu bizim de en azından sistemlerimizi daha güçlü yapabilmemizi sağlayacak olan bir etkinlik gibi bir şey yani. Orada da G B değerli oluyor, itemler değerli oluyor, T L bazlı satarsın, oyun içinde satarsın. Yani bu konuda Discord kullanmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle ben şahsen orayı kullanıyorum. Karakter satarken de Class Game'i kullanıyorum genellikle. Şimdi burada gösterecek olduklarım, bunlar akademide de genellikle hızlı bir şekilde farm yapabileceğiniz şeyler. Ki bunların hepsini forumda görebilirsiniz ki benim gibi biriyseniz de videolardan görün. Şu foruma ben pek fazla bakamıyorum. Çünkü hani sabahleyin işten gel, oyun oyna vesaire farm yap, uğraşamıyorum. Neyse, çok konuştum herhalde. Hadi başlayalım. Şimdi bu teleport Karus'ta da Human'da da aynıdır abi. Buraya geliyorsun. Burada sana boss slotları gösteriyor. Akademide dört tane kamp değil daha fazla oluyor ama üç veya dördüncü kamptan sonrasında N P istiyor sizde. Tabii normal olarak da normal ana sunucuda ikiden yani bir sadece bedava, ikinci, üç, dördüncü N P katlana katlana gidiyor. Şimdi buraya geliyorsun abi, boss slotuna tıklıyorsun. Burada herhangi bir yaratık hiç fark etmez. Forumda bunların saatlik ne kadar drop bırakabiliyor vesaire falan. Bunlar görünüyor. Bunları canlı yayında da genellikle açıklıyorlar ve akademinin bir veya ikinci günü öncesinden bahsediyorum size veya bir hafta öncesinden testleri yapılıyor. Canlı yayınlar açılıyor zaten sürekli, etkinlikler, K C event olsun, A B event olsun vesaire filan, bu tarz T L çekilişleri olsun, bunlar yapılıyor. Ve oyunda G M'lere P M atmaktan korkmayın. Çünkü her yazdığınızda egoist bir şekilde değil, kibar bir dille neyin ne olduğunu anlatıyorlar ve gösteriyorlar, söylüyorlar. Şimdi mesela atıyorum ki nereye gidelim?
Harpi'ye gidelim abi. Harpi'ye geldin diyelim. Hemen slot, hani her şeyde zaten çanta var biliyorsunuz, hangi slot giderseniz gidin. Açıyorsun abi, yüzde on beş oranla ezik boostları atıyor abi. Bir de ayrıyetten de dört buçuğa yakın bir coin satıyor. Sarı peri ile bir deneyelim abi ne kadar atıyor. on altı K, on üç K, on üç K tekrardan. on altı. Burada Hypernova bastığınız zaman da bu yirmi K'nın üzerine çıkıyor. Hatta buradan çıkalım. Nereye gidelim? Bir bakıyorum gözüme kestirebileceğim bir yer. Yerinizde olsam ama, ıı, neresiydi? Aa, burada göremedim. Kamp ikiye geçiyorum abi. Tron'u bulamadım ya. Heh, burada. Bu Tron'a geliyorsun. Burada genellikle bunlara aldım, aldanmayın abi. Burada ne kadar dolu olursa olsun. Yaratı, yaratın dibine gir abi. Aç geniyeni. Bırak farmını yapsın. Tabii ki raid'ini, partini vesaire filan. Bir de mobu seçmeyi sakın unutma. Mobu da sağ yerden mesela Z yapıyorsun. Rol aldık diyelim. Klik yaptığın zaman abi yaratığın ismini buraya kodladığın zaman oranın farmını yapar. Mesela örnek olarak bu adam ne kadar farm yapmış? Bu arkadaş biraz itemli. Daha yeni gelmiş ama doksan beş M para yapmış. Güzel. Muhtemelen yatacak, yarın iş var. Hyper Noah'larını almış üstüne. D C Flash'ını almış. T S'sini almış. T S'yi nasıl basıyor Jenny'e de hayret ediyorum ama olsun. Gördüğün gibi. Neyse buradan çıkıyoruz. Şimdi Monster Stone'a gireceğiz. Bu tabi düz olan. Daha demin kayıttayken yanlışlıkla müzik sesi sesimi baskıladığından dolayı sildim direkt. Orada boş boş konuşuyorum, ne konuştuğumu ben bile anlamıyorum, hatırlamıyorum. Neyse tekliğe girdik. Akademide muhtemelen bunlar, bunların dropları, yani muhtemelen değil kesinlikle zaten yüzde beş yüz oranla artmış olacak. Mesela içini açıyoruz, bunlara yeni eklendi. Çünkü daha yani Monster en azından yaratıklarını kullanabilmek için. Şimdi yüzde bir oranla içinden akar takı atmışlar. Yani isterseniz bunları da kesip geçebilirsiniz. Mesela bir beş tane keselim. Ben genellikle son boss'a gidiyorum. Çünkü Ego'da zaten Monster Stone hem X P rap kasıyorum hem de ayrıyetten de Monster Stone kasıyorum. Akarataka'yı yaptıktan sonra zaten hem pazarda satış güzel. Özellikle akademide deli dehşet ve G B de cidden pahalı oluyor. G B kolay kasılıyor ama güzel de para ediyor. Değerli oluyor. Bir iki tane daha keselim abi.
Zevkine bağlı ama ben tavsiye etmiyorum burayı. Belki akademinin ilk başında yapabilirsin bunu. Olur, şansa bağlı güzel bir takı atarsa ya T L olarak ya da karakterine takıp güçlendirebilirsin. Son boss'a geldiğin zaman bundan da yine aynı şekilde iki oranla <clears throat> bakar atıyor. Ekstradan yüzde bir daha eklemişler. Yani yüzde üç oran oldu. Old takılar var. Bu old takıları kırdırdığınız zaman göstereceğim onları. İçinden Dragon materyaller atıyor. Yani Dragon'un Dragon demiş, özür dilerim. Çok heyecanlandım. Aklıma gelmiyor. Kuravas. Kuravas materyaller atıyor. Hemen Mardon'a geçtik abi. Bu arada oyuna yani benden size tavsiye abi. Ben farm çarlarına yanlışlıkla yaptım. Mesela paketlere geldiğiniz zaman bak efsane paket bin yüz doksan A B. Farm paketi nerede? Farm paketi de bin kırk dört A B. Yani ben manyak gibi <laughs> farm paketi çektim. Yani efsane çeksem daha iyiydi. En azından içerisinde daha fazla oluyor ki üstüne geldiğiniz zaman ne oldukları yazıyor. Bilginiz olsun. İçinde ne oldu, ne vereceği vesaire filan. Neyse abi buraya geldik. Materyal kuponu kırdıracağız. Nereden kırdırdık? Ha. Kozine geldin. Tıkladın abi. Buraya bu bir bir kır-, kırdırıyor. Bilginiz olsun, üç beşi kırdırmaya çalışmayın. Diyorsun, gördüğün gibi bağlının taşını attı. Burada birçok hepsini Nightmare Kristal dahi atıyor. Ro-, e, hatta şöyle diyeyim, Krowaz materyallerinin yapımını da yapıyor. Yani hani silah değil, armorunu da yapabiliyorsun. <clears throat> Şimdi şuradan bir dokuz daha kıralım. Bunlar para ediyor bazıları. Hemen çöpe atmayın. Biriktirmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle deli dehşet para biriktirirsin. Bir tane kristal geldi. Güzel. Şu an sandıklar olduğu için burada pek fazla, yani ana sunucuda pek fazla para etmiyor. yirmi M falan, yirmi yirmi beş M civarında bir şey oynuyor. Bir şurayı bir boşaltalım. Acayip canım sıktı benim. Alsın. Fight'ları aldık. Aldık. Akara takımı yapabilecek miyiz? Bir onu deneyeyim. Yapabiliyoruz. beş tane hide taktığın zaman bu arada Monster, e, Party Monster'dan çok seri bir şekilde atıyor. K C C'lerle de, e, C Z'deki C R'lerle de yapabiliyorsun bunu. Bundan beş tane yüzde yüz oranla kırıyor. Diğer mid ise on beşli kırılıyor. yüzde yüz atıyor bu kutuları, bilginiz olsun.
Şimdi akar takı şansı <laughs> sizinle deneyelim. Belki Iron'e kalırız. Nereden bilirsin? bin T L okuturuz. Güzel. Bu akar takılarda işinize yaramayanları Shozin'e geldiğiniz zaman abi benim gibi çöpe atmayın. Çünkü çok fazla eşya attım. Hata yaptım. Mesela opalı koydun abi. Tıklıyorsun. yüz K C'ni alıyorsun. Buradan iki K K C'ye kadar yolu var. Ben aldım. Yani bir K diyorlar ama ben iki K'yı şahsen aldım yani. Şimdi Automining'de kastığın fragmentler abi burada birikiyor ya. Sen diyorsun ki lan bunu ne yapacağım? Abi çok basit. Geliyorsun Shozin'e tekrardan. Forumdan her şekilde bakabilirsiniz buna. Forumu muhakkak ki takip edin. Oyunla alakalı bilmediğiniz birçok şey var. Bunları ben maalesef ki çok geç öğrendim. Çünkü foruma hiç bakmadım. Yani mesela akara takıların kırıldığını ben bilmiyordum. Meğersem şansa bala bir iki kırdım. Lan K C attı, şaşırdım. Dedim ki oyunda bir açık buldum ben. Meğersem forumda yazıyormuş. <laughs> Yani çok kötü bir ters köşe oldum. Şimdi beş yüz tane abi bu egodan çıkan taşı koydum. Akar attı. Güzel. O bir tane daha attı. Lan başka bir şey. Hayda yine akar attı. İstesen atmaz biliyor musun? Başka bir şey göster yakalamaya çalışıyorum. Sandık yakalamaya çalışıyorum. Heh. Gördüğün gibi Change Chest attı. Bunların içini göstereceğim sana. Bunları da kıramıyorum. Şimdi bunları kıramamamın sebebi mesela slot taşı iki yüz elli ile kırılıyor. Rage beş yüzlü kırılıyor. Glutton beş yüzlü kırılıyor. Mesela bu sandıklar iki yüz elli ile kırılıyor gibi gibi. Black Gem kıralım abi beş yüz tane. Yeşili al buradan. Yandı. Hadi abi. Bazen basmıyor. Yandı. Yeşili kırar mısın? Kırmıyor. Ki bu değil. Hayda hiç birikmemiş üstümüzde ya. Ne yapacağız? Şey gösterecek, gösteremedik. Ben alalım. Bakalım. Burada da harbiden de kardeş fakiriz be. Lan çağrıda hiçbir şey yok ve altı aydan beri oynuyorum, inanır mısın? Şimdi yok mu bunları kırarken K K C'yi almamız? H P'yi kır abi. Boş. Oku lan, bassak mı? Yak gitsin.
Bir tane daha sandık attı. Güzel. Koku yaktıysak dediğin içinden geçeriz. Hı. Pardon, Changer. Arkadaş Changer'ı soruyor. Yanında. Arkadaşlara yardımcı olalım değil mi? Daha bakalım. Bu arkadaş yeni mi başlamış? Soralım bakalım.
Abi dedik hiç uzatmadık. Yetişin dostlar yetişin, sanki biz işledik suç
Ya şu üstte de bunun, yani ilk önce başlangıçta bu yayında altta girdiğiniz kodu ben hızlı bir şekilde şu pusa giriyorsun abi. Bu S S N diyorsun, buraya girdiğin zaman bu sana bu arkadaşın üstündeki, bakamadım arkadaş ya. Heh. Bu arkadaşın üstlerinin hepsini kiralık olarak sana veriyor. Takı veriyor ve puslarını veriyor. Bak şu arkadaşın üstleri daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Titan Premium ve Valkyrie set, Patos vesaire filan bunları veriyor. Şimdi bu sandığın içerisine bakacak olursak artı yedi atıyormuş. Güzel, bunu sekiz çıkarsa sekize vururuz kesin. Artı altı Dragon setleri atıyor, K C atıyor, Trinalar atıyor ve takılar atıyor. Bunlar cidden pahalı. <laughs> Yani Dragon'u falan geç. Bu Trinalar çok değerli. Umarım bize de çıkar. Çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. Hatırım kalır zaten arkadaş. Oo, bakalım. Yukarıda buz var mı? Buz var mı? Buz neredesin? Sandıkları da kıralım birlikte. Yok, hiçbir şey yok ya çarpı. Ben fakirleşmiş. Abi Curse Chest'i koyuyorum altı taneyi hızlı bir şekilde. Ve bu select'e bastığım zaman abi tüm hepsini işaretliyor. Şimdi burada benim işime yarayanların hepsini seçeceğim. X'leri seçelim. Güzel. Geçerse güzel para eder. Camadar. Aa, severim. Para gerek yok abi. Diyorsun. Alamadık. Bunu hiç uğraşmayacağım. Kıracağım. İyi, üç yüz elli K C güzel, gayet güzel. Hadi hep birlikte şurada basalım şunu. Desek dört deriz. on M harcadık. Koyduk abi. Totem yapmaya gerek yok. Ayakta vurduk. Lan yandı. Treli koyduk.
Geçmedi.
Aslanı yuvasında kaç parçaya bölüp kaça saydınız.
Hayda. Hiç üzüleceğim mi? Tabii ki üzüleceğim. Yani yanacağını biliyorum. Yakmalık item gönderdiğin zaman genellikle geçiyor.
Arayıp duruyor karakter yoksun ama boşmuş. Dolu kitaplar, herkes yazar olur ama iki şart var. Bir yaşamak var, yaşanan yazılmakta.
Mükemmel.
İki bunu duyup öbürünü yazmakta.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi es ver,
Yani yeni bir şeyler yaparsam zaten bunu da videoya ekleyeceğim.
engel olanı ez gel. Egonu yesin sümüklü
Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Dark Knight keseceğiz. C Z'de birçok bölüm var. beş M atanlar olsun, bir M atanlar olsun. Bunların slotlarını gezelim biraz. Dark Knight'e gelirsen C Z arkasında hızlı bir şekilde oyuna yeni başladın. Akademiye yeni başladın. Hemen çantasına baktığın zaman bunları geç. Burada da sağ klik yaptığın zaman her şeyi kapatabiliyorsun. Sadece yerinizde olsam bunu açarım. Yani bunlardan gelen üç beş kuruşa bakmam. Bu saat şimdi upgrade'de lazım oluyor. beş M peşindeyiz abi. yüzde nokta yirmi beş oranı var.
Omuzumdan düştün
Bir beş dakika burada farm yapacağız.
biraz biraz daha
Gördüğün gibi bomboş. Buraları hızlandıracağım bakalım.
avucuma
beş dakika beş dakika deneyeceğim.
kafamı karıştırır. Paranoyaklık yok değil derdim aslında daha da büyük aslında özgeçmiş kara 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 gün kara kara her şey beynimde kara. Bir ben mi yandım sazını duvara bir ben mi astım, notalara düşürüyor beni sevda, sen bu yüzden beni toy sandın.
Dayanmadı.
Bir ben mi yandım sazını duvara bir ben mi astım, notalara düşürüyor sevda, sen bu yüzden beni toy sandın.
Hadi abi. Saat kaç?
Ben mi yandım sazını duvara bir ben mi astım, notalara düşürüyor sevda, sen bu yüzden beni
Adamlar bir M kasıyor. Aslında bana kalırsa bir M daha iyi. Yani V I P key'in varsa ki eğer.
Yüreğinize ağzınıza sağlık.
Tamam, her dakika Maradona gitmeye gitmek istemiyorsun. Eyvallah da. Burası daha iyi oluyor. Sırf burasıyla değil, şimdi C Z'ye vesaire filan da geçeceğiz. Bowl'a geçeceğiz randomlara. Hadi be abi. Drop atacak. Ya burada zor attığına bakma. Akademide yüzde beş yüz drop rate olacağı için herhangi bir problem yaşamayacaksın. Neredeyse iki, iki taneden bir tanesini de atacak. Şu an naz ediyor.
Bir tane bile atmadı. Ne başlıyor? Lan videodayım, videoda. Normalde sürekli hep atarsın, şimdi ne oldu sana?
Bir nefes bir can kaldı, can düşmez kalkmaz bir Allah'tır. O çakalları uyandırın. Artık çobanlar silahlandı. Nefret birikir içindeki kir gibi, benzin dökülü yak elindeki kibriti.
Ah sıkıldım.
Hesap soracaksınız ama hiçbiriniz olamıyordu biz gibi. Sen kimsin, senden yiyeceğiz maddeye
Best plotlara gel geliyorsun. Akademide bunlarda e, yüz yirmi tane kestiğinde mi ne? dört tane boost veriyor abi otomatik olarak göre. Ee, bunlar da seri seri beş K atıyor da bunların içerisinde atacak olan biren bizim için. Yine bunda da ezik boost besler atıyor da onlar o kadar önemli değil. Yani arkadaşa farmda K S yapıyoruz. Pek bir şey yok.
Baktım bu slot inat etti abi. Town atıyorsun. Bol ikiye geçiyorsun. O. Bu, bu kıftan abi. Kıftan.
Aa, biz bunu bloklamışız. Armor box atıyor abi, gördüğün gibi. Bunların içerisinde kralın itemi de atmış. Bunlar random. Oraya hızlı geçin. Bak. Korktum başıma geldi. Arkadaşlar beni gördüğü zaman tribe giren insanlar. Tekrardan aynı sorunu yaşarız.